Öncelikle merhaba. Posterimde de belirttiğim gibi benim kazanımım altıncı sınıf açının başlangıç noktaları aynı olan iki ışın oluşturduğunu bilir ve sembollerle gösterirdi. Öncelikle öğrencilerin açıları kendilerinin oluşturmasını ve keşfetmesini istediğim için şu şekilde posterimde de belirttiğim gibi şimdi daha detaylı göstereceğim. Emoji açı adamları oluşturdum. Ama önce ben şu şekilde öğrencileri sadece gövde, gövde ve baştan oluşacak şekilde ve şu şekilde de kartonlar hazırladık. Hazırladım. Bunlardan da dörder tane dağıtacağım. Sınıfın üçerli grup olmasını istedim. Ee, üçerli grup içerisinde öğrenciler bu e, emoji açı adamlara kol ve gö- e, bacak oluşturacaklar ama istedikleri şekilde konumlandırabilirler. Tamamen yanları açık yapabilirler, biri yukarıya biri aşağıya. Daha sonra üçerli grup arkadaşlarıyla birlikte nerelerin açı olduğunu tartışmalarını istedim ve bir sözcük seçmelerini, o sözcüğü de yanıma çağırıp sınıfa nerelerin açı olduğunu arkadaşlarıyla düşündüklerini anlatmalarını istedim. Daha sonra öğrenciler şu şekilde emoji açı adamlarını oluşturdular. Ben de bunları bozmamıştım gösterebilmek için. Şu şekilde. Daha sonra bir grubu aldık yanımıza. Herhangi bir açıyı kendilerine sordum. Kendileri tüm açıları gösterdikten sonra bana. Örneğin şuradaki açıyı adlandırmak istesek nasıl adlandırırız dedim. Ee, şu şekilde de bir sakız var tahtaya yapıştırılabilecek. Bunun arkasına yapıştırdık, tahtaya yapıştırdık ve adlandırdık. Daha sonra öğrencilere dedim ki arkadaşlar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığımızın kararı ile son hafta etkinlik haftamız. Siz bu emoji açı adamları oluşturmuş iken arkalarına şu şekilde pipetle bir aparat yapmanızı, daha sonra üçerli grup arkadaşlarınızla birlikte mini bir gölge oyunu oluşturmanızı ve son hafta bize bunu sunmanızı istiyorum dedim. Ve e, da, siz bunu sunmadan önce önce bir gölge oyunu nasıl oluşuyormuş onu hep birlikte inceleyelim istiyorum dedim. Ve gölge oyununa geçtik. Şimdi gölge oyunumuz için bir grubumuzu yanımıza çağırdık. Oluşturdukları emoji açı adamın arkasına pipet yapıştırdık. Bunu bu şekilde sabit bir şekilde tutabilmeleri için tasarladık. Şimdi Yusuf sen bunu gel bu şekilde sabit tut, tamam mı? Şimdi gölge oluşturabilmemiz için bizim ışığa ihtiyacımız var. El fenerimiz nerede? Şurada. Şimdi el fenerinden çıkan ışık bizim günlük hayattan doğruya mı, doğru parçasına ışına mı örnektir sence?
Ee, ışın örnektir.
Işın örnektir. Şimdi bunun gücü yetersiz olduğu için telefona geçelim. Ve ışıklarımızı kapatalım. Bir tanesi açık kalsın sadece. Esma gel sen de buradan şöyle arkadan tam gölgeyi tut. Ben bir karşıdan bakacağım. Sana komutlarını vereceğim. Şimdi şu kolunu da tam dimdik tut ki sadece bunun gölgesi çıksın. Tam şöyle ortasında, tam vücudun arkasına. Şu an Yusuf hiç kımıldamıyor.
Evet, şu an gölgesini görüyoruz. Şimdi Esma sen yavaş yavaş sağa, sola, aşağı, yukarı, yani gelen ışının ışığın açısını değiştirerek yavaş yavaş oynat. Şimdi Yusuf hiç oynamadığı halde emoji açı adam sanki şu an sağa doğru geliyor, şu an yürüyor, sola doğru gidiyor gibi görüyorsunuz. Bakın gölgesi büyüyor, küçülüyor. Şu an oysa ki Yusuf hiçbir şekilde emoji açı adamı oynatmıyor. Tamamen sabit. İşte bunun nedeni gelen açının, e, gelen ışının farklı açılarla gelmesi. Bu da açının günlük hayatta e, ve sanatla ilişkisinin bir uygulaması. Sizden de isteğim diğer gruplarının, gruplarınızın kendi arasında bunları yapmanız, bir mini gölge oyunu oluşturmanız. Buradan da açının öneminin sanatta olduğunu, olduğunu da görmüş oluyoruz. Hatta çok küçük şu şekilde e, minik minik apartmanlar hazırlıyorlar. O apartmanlardan öyle bir açıyla tutuyorlar ki tüm dev ekranda yansıması oluyor ve çok düşük maliyette e, gölge oyunlarını, tiyatro oyunlarını da gerçekleştirmiş oluyorlar. Sanatta da açının yeri bu şekilde var. Aynı şekilde fen bilimleri derslerinizde de görüyorsunuz. E, yansıyan ışın, gelen ışın, daha sonra tam gölge oluşumu vesaire bunları da görmüşsünüz. Sanatta da olsun, fenle de olsun farklı disiplinler, disiplinlerde de matematiğin ilişkilendirdiğini bu şekilde görmüş oluyoruz.